İstanbul'un fethi tarih yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç. Dünyanın kaderini değiştiren gün. bin yüz yıllık Bizans İmparatorluğu'nun kalbi İstanbul artık Osmanlı toprağı olacak. Genç bir hükümdar Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında bir imparatorluğun kaderini yazıyor. Fethi aylar öncesinden planlandı. Fatih devrin en güçlü toplarını döktürdü. Rumeli Hisarı'nı yaptırarak Boğaz'ı kontrol altına aldı. Her adım büyük hedefin bir parçasıydı. Konstantinopolis'i fethetmek. Şehir yirmi kilometrelik surlarla çevriliydi. Bizans İmparatoru on birinci Konstantin son savunmasını hazırlıyordu. altı Nisan bin dört yüz elli üç sabahı Osmanlı ordusu surların önündeydi. Gök gürledi, toplar ateşlendi. Tarihte ilk kez bu kadar güçlü toplar kullanılıyordu. Günlerce süren kuşatma sırasında Osmanlı donanması Haliç'e giremedi çünkü Bizans dev bir zincirle girişi kapatmıştı. Ama Fatih, tarihin en zekice hamlelerinden birini yaptı. Gemileri karadan yürüttü. Yağlanmış kütükler üzerinden gemiler bir gecede Haliç'e indirildi. Bizans şehri savunmakta zorlanıyordu ama pes etmedi. yirmi dokuz Mayıs sabahı son hücum emri verildi. Binlerce asker tekbirlerle surlara yürüdü. Uzun süren çarpışmaların ardından Ulubatlı Hasan Osmanlı sancağını surlara dikti. Şehir düşmüştü. İstanbul artık Osmanlı'nındı. Genç sultan artık Fatih unvanını almıştı. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya girdi ve secdeye kapanıp şükretti. İstanbul artık Osmanlı'nın başkenti olmuştu. Bu fetihle Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. yirmi bir yaşındaki bir lider, çağları değiştiren bir komutan oldu. İstanbul'un fethi sadece bir zafer değil, insanlık tarihinin yönünü değiştiren bir dönüm noktasıydı.